Bak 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 bak. Bak bak. Vay maşallah, vay maşallah. Işıltısı belli oluyor mu bilmiyorum ki. Videoda niye çıkmıyor abi ışıltısı?
Nasıl?
Işıltısı çıkmıyor videoda. En güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak abi.
Evet.
Çok iyi ya. Ama şımbıl şımbıl normalde niye çıkmıyor bunlar ya? Bak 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 bak.
Işığı ters taraftan alıyorsun onun için.
Abi şuna bak ya. Minicik ama.
E yani.
Vay arkadaş. Güzel saha bulduk gene ha. İnan çok güzel yer bulduk ya.
Gittikçe kristallerine yaklaşacağız.
Vallahi baksana abi. Bunlar bodriyalli yuvarlak yuvarlak oluşmuşlar. Harika oluşumlar var. Bak bak bak. Bak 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 sen bak. Oo şuna bak. Abi çok güzeller bak. Şurada bir parça daha buldum bak. İş yerinde çekmek lazım bunlara video. Üzüm üzüm oluşmuş. Üzüm şeklinde, üzüm tanesi şeklinde oluşmuş bunlar. Yer gök ışıl ışıl. Bak. Atilla abi şunun güzelliğine bak. Anam pamuk gibi pamuk, pamuk pamuk. Bak şuna bak.
Evet, çok güzel. Çok güzel valla.
Allah'ım sen büyüksün ya. Ne güzel şeyler var ya. Vay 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 bir parça daha. Vay bir parça daha. Of şuna bak ya. Topla Atilla abi, topla abi. Ben sana dedim ben buraya yıllardır gireceğim gireceğim giremedim bir türlü. Varmış bir hayır. Varmış bir hayır.
Anam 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 anam. Işıl ışıl. Işıl ışıl abi. Bunu bırakacağım. Şunu aldım. Sözde biz nereye gidiyorduk? Nereye girdik?
Neye niyet, neye kısmet.
Aynen, neye niyet neye kısmet abi. Vallahi çok güzel oldu. Kendimize bir yeni yer daha yapmış olduk. Bak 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 bak. Aslında ışıl ışıl bunlar da. Telefonda sanırım görüntü kalitesinden mi var bir şey anlamadım. Hiç pırıltısı belli değil.
Serpantin arasında pirit olur mu?
Ha?
Serpantin arasında pirit olur mu?
Abi pirit değil onlar da şey gibi. Mika gibi. Ha Mika Mika muhtemelen. Ben de gördüm az önce. Az önce of çok güzel ya. Mika Mika. Serpantinlerin üstüne yapışmış. Ben de fark ettim. Az önce bir tane de şey bulduk. Serpantin ama druzeleşmiş, yeşil yeşil olmuş. Bir güzel olmuş. Atilla abime verdim onu da. Vay. Bak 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 bak. Abi. Vallahi bunlar yıkansın. Bu muhteşem ya. İnan ki sana muhteşem.
İlk yerden al, çıkart, koydum ya ben çoğunun altına şeyi.
Bak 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 bak. Bunlar babalar. Bunlar babalar. Oh.
Ama Valla T V'ye geldim.
Ya. Vallahi babalar. <laughs>
Kaçırır mı bunlar? Tabii.
Aynen abi karşıdan.
Evet, bir parça daha buldum. Abi iyi de biz bunları bir şey söyleyeyim mi? Altı ay uğraşsak bitiremeyiz biz bunları. Bir de müşteri bulmak lazım bunlara, değil mi? Neyse sen bunları tezgahta satarsın. Bak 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 bak, ışıltıya bak. Işıltıya bak, ışıltıya bak. Neyse kapatayım bu kadar video. Bak ya. Bitmez bu video yoksa. Bak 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 bak. Allah'ım Allah. Anne. Bak. Bu da çok güzelmiş ya.
Dokuları da güzel. Şey,
Çok güzel abi oluşmuş ya. Lan abi bir de <coughs> benim hayatımda topladığım en kolay taş bu, biliyor musun? <laughs> Vallahi hayatımda topladığım en kolay taş.
taş altından elma toplar gibi toplar.
Aynen aynen. Elma ağacından elma topluyor sanki. Ben dün akşam dedim Ahmet abiye. Gel seni dedim gezdireyim dedim. Önce bir geleceğim dedi. Sonra gelemedi. Çok büyük şeyler kaçırdı. Şimdi burada olsa var ya çıldırırdı vallahi.
Çıldırmışlar.
Bak abi şunlara bak, ne biçim güzel.
Güzel.
Da bence yeter, şeyden çıktık biz. Zıvanadan çıktık hesabı.
Yeter yeter hadi. Gidelim. Hepimizde başka şey varsa kesin. Burayı derledik nasıl?
Aynen öyle. Hadi yeter. Aganin bir el et bakalım. Haydi canlar.